Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim. Fıkıh derslerimizden bu bölümde kan ile ilgili hükümlere işaret ediyorduk ki devamında bazı yerlerde kan gördüğümüz zaman kan hükmü taharete hüküm veriyoruz. Yani belli bir yerlerde kan ki necistir, eğer belli bir şartlar, yani belli bir durumda o kanı daha necaset hükmü vermiyoruz. Taharet ve paklık hükmünü veriyoruz. Onlar nerededir? Hangi yerlerde? Birincisi, geçen derslerde de işaret ettim. Kanı ki hayvanın, o helal eti olan hayvanın başını kestikten sonra o kanı ki onun bedeninin içinde kalıyor, o kan nedir? Paktır. Yani kanın kendisi başını keserken o kanı ki dışarı akıyor ve atıyor, o kan necistir. Ama o kanı ki hayvanın bedeninin içinde kalmış, o kan paktır. Eğer halal eti olan bir hayvanı İslam'da şartları olduğu gibi kafasını kesersen ve belli bir miktar kan dışarı geldikten sonra bedenin içindeki kalan kan paktır ama eğer mümkündür bir zaman hayvanın kafası böyle yüksek bir yerdedir veya çukur bir yerdedir veya hayvan nefes alarak bir miktar kanı içeri çekiyor. Tekrarlıyorum. Mümkündür hayvanın kafası yüksek bir yerde veya çukur bir yerdedir. Veya hayvan nefes çekerek o dışarıdaki kanı içeri çekiyor, emiyor. O zaman o kan pak değil, o necistir. Onu yıkaman gerekiyor veya dışarı atmak gerekiyor.
Bir zaman insanın eli, ayağı, bedeni, vücudu bir yere dokunuyor veya bir şey onun üzerine düşüyor. Parmağın üzerine mesela çekik düşüyor. Ya mesela bir taş düşüyor insanın parmağının üzerine. Tırnağın altında veya derinin altındaki kan ölür. Bir rengi değişiyor ve bir mor haline gelen bir kan ortaya çıkıyor. Eğer tırnağı kazıp veya deriyi kesip o kan dışarı çıkıyorsa, yani insanın bedeninin zahirine mulhak oluyorsa, zahirden sayılıyorsa o kan nedir? Necistir. Yok, ta tırnağın altındadır veya o derinin altındadır. O sakıncası yoktur ve paktır. Hiçbir dışarı çıkmadığı müddetçe hiçbir problem değil. Ama eğer sen istiyorsan abdest alasan veya boy abdesti alasan, gusledesen, o dışarı çıkmışsa, şimdi eğer onu gidermek mümkün değilse iki tane hükmü var. Bir hükmü budur ki onun üzerine, oranın etrafını temizleyip üzerine bir temiz kumaş attıktan sonra kumaş örtü olarak yani onun üzerine ve cebire abdesti, yani elinin nemiyle, rutubetiyle onun üzerine çekiyorsun abdest aldığın zaman. Ve sonra da teyemmüm ediyorsun. İki halinde ikisini de yerine getirirsen hükmü tamamen yerine getirmiş oluyorsun. Kırmızı bir şey ki insan bilmiyor kandır veya kan değil veya başka bir şeydir. Hükmü teharettir, paktır. Yani onda yani şüphen var ki bu kırmızı bir şey kan mı kan değil mi? Nedir? Paktır ve sorun yok. O kan ki belli değil. Damarı kesilip ve dışarıya fışkırarak ve baskıyla atılan hayvanın kanıdır ya değil, ya başka bir hayvanınkidir. Yani o bu özelliğe sahip olmayan hayvanın kanıdır. Burada kan o kan paktır ve hükmü pak olarak algılanacak. Yani mesela insanın vücudunda bir kan görüyorsun. Bilmiyorsun bu sivrisinek kanıdır ya kendi kanındır. Bunun hükmü paktır ve hiçbir sakıncası yoktur.
Ve aynı zamanda bilmiyorsun ki bu hayvan, bu kan, kanı dışarı baskıyla ve fışkırarak atan hayvanın kanıdır veya diğer normal mesela balıktır, ondan sivrisinektir, onun kanıdır. Yine de bu paktır ve sakıncası yok, necaseti yoktur. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.